Ah be, bugün de ne güzel ya. Çok sıkıldım. Ne yapsak? O ne lan, köylüler mi? Lan köylüler, ne oldu, ne yapıyorsunuz? Seni burada istemiyoruz artık, git. Bıktık senden. Niye lan? Ya sana ne? Sana ne? Lan ne demek? Döverim ha. Kim kimi dövüyor görürüz ha. Bir tane vururuz. Biz dört kişiyiz bir kere. Değil mi Mehmet?
Değil mi lan? Seni artık bu köyde istemiyoruz. Ne sorun çıkarsa hep senin yüzünden çıkıyor.
Hadi lan oradan.
Değil mi Ahmet?
Evet, istemiyoruz. Aynen, buradan gitmezsen seni cezalandırırım. Ne yaparsın? Tek ayak üstünde mi bekletirsin? Hayır, öyle değil. Döverim. Aha. Oh be, sonunda gidiyor.
Yürü git. Değil mi?
İyi lan, gidiyor. Size kalmadık.
Yürü git lan. Bu köy çevresinde seni bir daha görmeyelim.
Oh be.
Yoksa vallahi asarız gidersin.
Vallahi kafamız rahat. Aynen aynen, kesin.
Evet.
Değil mi lan Muhammed?
Evet.
Şş, havalı adam. Ne var lan, ne var ne? Şş, biz şu yulaf vardı ya, onu köyden attık. Niye attınız? Mehmet, sen söyle.
Ya hem ne bela gelirse onun yüzünden geliyor. Hem ne yulaf ezmesiymiş. Biz kendimiz de oluşturabiliriz.
Vallahi gideriz fıstık ezmesi yeriz.
Evet, o daha güzel.
Bak salaklar benim gittiklerimi sanıyorlar. Ama şov yeni başlıyor. Hoppa. Ha tamam, iyi yapmışsınız ya. Aynen aynen, iyi yaptık. Değil mi Mehmet?
Evet. Çok iyi yaptık.
İyi olmuş sonunda. Şu arkadaki kim lan? Bu kim lan? Merhaba. Ben bu şehre yeni geldim. O merhaba merhaba.
Seni hiç görmedik bu şehirde. Yeni mi geldin?
Evet, yeni geldim.
Sen
Yeni geldim. Ama biraz boynum acıyor, o yüzden böyle gidiyorum ben. Biraz boynum acıyor.
Tamam. Hastaneye git.
Yok lan, gece yatarken tutulmuş.
He. Tamam o zaman olur.
Şu salaklardan kurtulduk Allah'tan. Acaba arkamdalar mı hala? Şş, dur lan. Nasıl girdin köye? Nasıl girdin biliyor musun? Nasıl girdin? Bak şöyle. Dışk. Haber lan. Aa, köye girmiş.
Köyde. Aa! Ve sonunda kurtuldum. Salak yalnız şeyle sakat koluyla vurmayı denemiş. O ne? Seni yakaladık.
Git artık bu şehirden. İstemiyoruz.
Anacığım. Arkadaşlar saldırın, Allah Ekber. Gel buraya. Lan kaç, geliyorlar. Koş. Koşuyorum.
Gel lan buraya.
Yakalıyorum. Lan kaçıyor. Oh be. Sonunda gittim. Ben bunlara şimdi asıl hesabı soracağım. Bak Mehmet ve Mahmut abi nasıl yeni robotlar? Robotlar yaptım. Bunun sayesinde o artık köye giremeyecek. Nasıl Mehmet?
Çok iyi, çok iyi.
Evet, çok iyi olmuş. Bak hatta göstereyim. Oğlum çalış bakayım öndeki. Lütfen. Abicim. Ne yapayım? Şimdi siz bu etrafa gidin. Milleti buradaki böyle full ter rengi yulafa benzeyen birisi var. Ondan koruyun burayı. Tamam abicim. Birinci robotun böyleydi. Bu da ikinci robot. Tasarımını nasıl buldunuz? Çok iyi olmuş lan bu.
Evet evet.
Bak çalıştırayım. Oğlum bak. Sen biraz da öldürücüsün. Hızlı hareket et, tamam mı? Aynı kişi sana da gelirse öldür onu, tamam mı?
Tamam.
Tamam şimdi sen de git. Lara bak ya, robot yapmışlar. Bir hemen zekasını ölçelim. Ha, mükemmel bir plan var aklımda. Şimdi bu planı gerçekleştirmek şöyle. Plan, robotların arkasına geçip içlerine gireceğim. Salaklar benim kim olduklarımı anlamayacak. Mükemmel plan. Hemen başlayalım. Hemen şöyle bir gideyim, bir şeylere bakayım. King John. Kanka. Şeyde tabii hiç adam bulamadım. Tamam. Bulamadıysan bana ne? Ne bileyim ya, bir gelmedi adam da. Evet gelmedi. Bir de sen niye böyle konuşuyorsun? Niye biliyor musun? Evet niye? Seni öldürmek için. Ne? Al bunu. Watch out. Küt küt. Geber lan. Zınk. Zınk. Aha. Şimdi onu öldürdüğüme göre patronlarının base'ine basabilirim. Patron, birisini bulamadım. E tamam, bize ne bulamadıysan. Ama sizi buldum. Nasıl lan bizi buldun? Nasıl buldum biliyor musun? İşte şöyle. İşte böyle. Gelin lan buraya. Aa! Evet arkadaşlar, herkese yalan söylüyor. Bu arkadaşları köyden atmaya var mıyız? Evet atalım. Hepsi çok kötüydü. Evet atalım atalım atalım.
Evet atalım. Hepsi çok kötüydü.
Ne diyorlar size? Şimdi yürü gidin lan. Aa, neden ya? Sence neden? Ah tamam. Ah ya. Niye gidiyorsak?
Bunlara da kalmadık değil mi Mehmet?
Evet.
Of iyi be. Siz kendinize bakın. Gidelim. Şş, daha video bitmedi. Sen var ya sen. Heh, işte sen. Hala like atmadığını görüyorum. O kadar uğraştık. Siz de bir like atın. Kanalı da seviyorsanız abone olun. Bay bay.
Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler. İçimde bir